Mevsimlerden ilkbahar, aylardan Nisan. yirmi üç Nisan bugün, yirmi üç Nisan. Elde bayraklar, neşe dolu insan. yirmi üç Nisan bugün, yirmi üç Nisan. Okulumuz iyilik sınıfı öğrencileri, öğretmenleri Nilay Eser'in okuyacağı şiir eşliğinde hazırlamış oldukları Evim Kırmızı Elma ve Parla adlı gösterilerini sunmak üzere sahneye davet ediyorum.
Bizim evimiz kırmızı bir elma, taze sulu mis kokulu sımsıcak bir yuva. Bizim evimiz kırmızı bir elma, taze sulu mis kokulu sımsıcak bir yuva. Oraya oraya uyuruz, esneye esneye kalkarız, kıvrıla kıvrıla gezeriz, elmanın etrafında döneriz. Bizim evimiz kırmızı bir elma, taze sulu mis kokulu sımsıcak bir yuva. Bizim evimiz kırmızı bir elma, taze sulu mis kokulu sımsıcak bir yuva. Oraya oraya uyuruz, esneye esneye kalkarız, kıvrıla kıvrıla gezeriz, elmanın etrafında döneriz.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu mutlu gün bizim, zafer günün bizim. Yürüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Yürüyoruz arkadaşlar, bu yolda dik yamaçlar, zor ne bilmeyiz, biz pes etmeyiz. Yürüyoruz arkadaşlar, ufukta bir amaç, yerde gökteyiz ve şanlı milletiz. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu.
Parıl parıl par- parlıyor bayrağımız. Işıl ışıl yanıyor ay ve yıldızımız. Bugün yirmi üç Nisan, dünyada tek. Neşeyle saran coşkusu tüm dünyaya örnek. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlanıyor ve kutlanacak sonsuza dek.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.